Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Samsun'u gezeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır video paylaşamıyorduk ufak talihsizliklerden dolayı. Bugün Karadeniz'i tamamını turlamayı düşünüyoruz. Ordu, Trabzon, Rize. Kısa kısa videolar size paylaşmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar burası Bandırma Vapuru'nun maket hali. Yine aynı şekilde Samsun merkezde burası da. Evet arkadaşlar, şu an Amazon Müzesi'ndeyiz. Samsun'un en gözde yerlerinden bir tanesi. Bu aslanın içindeki e, müze kapalıymış. Karşıda bir tane daha aslan var. Orada o taraftaki müze açıkmış. Önce şöyle size bir göstereyim. Daha önce geldiğimizde de koronadan dolayı kapalıydı burası. Ücretsiz tamamen. Böyle denize sıfır. Evet arkadaşlar, açık olan müzeye geldik şu an. Pazartesi günleri on ikide açılıyormuş.
En çok da nereye?
Vallahi onları görmedim ya.
Nasıl iyi, güzel değil mi?
Vallahi bayağı iyi.
Ya şey mi çekildi?
Hı.
Neyse çek de bana da atarsın.
Yerleşimi de Oyma Ağaç Höyüğü'dür.
Oyma aşkı yukarı.
Bu yerleşmenin erken Hitit dönemine ait bir kutsal alan olduğu ve Hitit metinlerinde Ledik olarak sözü edilen yerleşmenin burası olduğu artık kesinlik kazanmıştır. Bu kesinlik Hitit metinlerinde Zalp olarak adlandırılan yerleşmenin de Samsun olduğu tezini kuvvetlendirmektedir. Amazon ikliminin hemen yanındaki teleferik sistemi ise tarihi Amisos Tepesi'ne kolay ulaşımı sağlamakta.
Burada yatıyor bak.
Bu tepedeki iki tümülüs içinde Helenistik döneme ait iki mezar bulunmakta. Amisos Tepesi, tümülüsleri ve batık arkalarını tepeden gören konumuyla şehrin içinden ve bölgeden sayısız ziyaretçi çekiyor. iki binlere kadar kumsallarını göremeyen, denizin getirdiği potansiyelleri kullanamayan kent, artık kıyı şeridini baştan başa kaplayan yeşil kuşağıyla bambaşka bir görünüme sahiptir. Çeşitli sanat eserleriyle donatılan ve çeşitli fonksiyonların yanı sıra bir
Evet arkadaşlar, savaş sonrası çadırlarını görüyorsunuz. Savaştan sonra dinlenme alanlarıymış. Zamanında bu suların altında komplece köy varmış. O köyden sadece caminin minaresi kalmış geriye.
Bu köyün bundan beri bakar mısın merdivenlere? Evet, bu da oda şeklinde şurada var. İleride
Evet arkadaşlar, zamanında burası upuzun bir mağaraymış. İnsanlar içinde kayboluyor, define arıyorlar diye birçok kısmını kapatmışlar. Şimdi yavaş yavaş çıkmayı deneyeceğiz. Buralar bayağı kaygan olduğu için yavaş yavaş çıkmamız gerekiyor. Buranın devamı da var ama o tarafa geçiş yok. Buraya kadar mağaranın içinden, buradan sonrası mağaranın dışından tırmanılıyor. Önceden bu mağaranın içinde böyle denizin altından karşıya geçilen yer varmış. İnsanlar orada define arıyor diye kayboluyorlarmış. üç dört gün sonra cansız bedenlerini falan bulmuşlar. Daha sonrasında buranın altından geçişi, karşıya geçişi kapatmışlar daha fazla insan kaybolmasın falan diye. Şimdi sadece bu kadarına tırmanabiliyoruz. Devamını dışarıdan tırmanacağız ama dün bayağı yağmur yağdığı için toprak pek iyi değildir. Yukarısı biraz toprak. O tarafa en fazla buradan tırmanabiliriz. Buradan sonrası toprak olduğu için devam edemeyeceğiz öbür tarafına.
Bak ileride köy var şu tepede.
He. Ne köy bu orada?
Buranın köyünü bilmiyorum oğlum, ismini bilmiyorum. Ya barajlardan kalkanlar oralara taşır işte. Bu, bu köyler bu aşağı değil.
Burada.
Tabii oğlum bunlar, bunlar böyle yakın görünüyor ama biliyor musun?
Nasıl
Bak.
Baksana inek gelmiş.
Arkadaşlar burası Türkiye'nin en büyük üçüncü barajı.
Çok yaklaşma oğlum. Elektriği
Aynen ha. İyi elektrik sesi geliyor.
Bir de aşağıda durur bakarsınız.
Böyle şuradan hangisini
Arkadaşlar burası da Maltepe Pazar gibi. Samsun'un en işlek yerlerinden bir tanesi.